Arkadaşlar şimdi geldim. Bizim slot kurulmuş. Gidelim hemen slota oturalım. Farmımıza bakalım sabaha kadar. Bakalım bugün ne kasacağız? Dün kasıklarımızı almadık daha. Hemen slota gideyim ben yerleşeyim. Ara ara drop görürsem haber veririm. Veyahut da sabaha karşı slottan çıkınca arkadaşlar şu kadar kastık diye ben size söylerim arkadaşlar. Haydi slota görüşürüz. Böyle slota başladık dediğim gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Sabah büyük ihtimal sekiz gibi çıkarız. altı buçuk saatlik bir farm olacak. Canlar şimdi boss'tan geliyoruz. Boss'u kestik ama kutu bizde kalmadı. Hem de drop atmadı. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane Rogue Ride kafalık aldık. Benim üzerime geldi. Devam ediyoruz farm'a. Mage'nin sürekli zaten bolda geziyor. Boss buldukça bizi çekiyor. Şu anlık gidişatta bir sıkıntı yok. Hadi bakalım geçelim slota. Bol'dan drop alırsak veyahut da gördüğüm Radlet olursa size bir tekrardan bilgi vereceğim. Son mob'dan bir tane Warrior e, Radlet Helmet aldık. Ondan sonra zaten mob kesemedik. Baskın yedik. Ondan sonra Radlet geldi dedik herkes salsın. <laughs> Hepimiz saldık, ölümü bekledik. Çünkü adamlar da fark şey slot darlıyor. Arada bir kesecekler, o kadar da değil. Dakika başı gelmedikleri sürece sıkıntı yok. Dakika başı gelirse de S C basar karşılık veririz. Derken kardeşim şöyle bir on K daha alalım. Güzel bir deneme ama A C'm yok. O yüzden çok vuruyor. A C'mizi de koyalım. Galaxy'cim olmadı mı? Dün farm atarken işim çıktı. O yüzden farmı yarıda bıraktım. Yaklaşık iki üç saat bir farm yaptık. Ee, şurada satılan bir şeyler var. Onları alalım. Üstünde arkana alalım. Şunu da alalım. Şu artı üç sermonlu artı altı siyah verelim arkadaşlar. Oradan da iki yüz doksan yediden para aldık. Şöyle pazarları kurdum arkadaşlar. Yaklaşık burada kırk G B'lik bir eşya var. Şu an acayip şekilde arkama bir tane priest kasasım var. Niye bilmiyorum ama. Neyse geçelim bakın D V'ye. Bir şey yaparsak tekrardan beraberiz arkadaşlar. Şöyle sekiz e, Exalted Earthshaker'ımızı alıyoruz. yüz seksen iki A P. Bir şey denemek istiyorum. A P'miz kaça düşüyor? yüz seksen iki. E, üç bin altı yüz doksandan üç bin beş yüz doksan yediye. üç bin altı yüz doksan, üç bin altı yüz doksan yedi. Ortalama yüz elli A P falan düşüyor. yüz elli üç A P düşüyor. Ama sekiz Gunner'ımızı satıyoruz arkadaşlar. Güzel teklif geldi. Arkadaşa bakalım. Arkadaşlar üç Dex bonuslu Rogue Elite Set üzerine üç G B nakit, üzerine de site hesabımıza yirmi altı bin lira para attı. Arkadaşa verdik. Biz otuz ikiye, e, aldık. iki K falan ürün denememiz oldu. Ortalama otuz ikiden ne yapar? otuz dört K'ya falan gelmiş oldu bize. E, yaklaşık kırk üç K'ya gitmiş oldu. Seti hemen dört yüz elliden tekrar pazara sattığımda şöyle, e, Rogue Elite Set. Ben bunu tekrardan tanesini dört buçuk G B'den saydık. Ben bunu tekrar dört buçuk G B'den pazara şöyle baktığınızda zaten ürünsüzler dört buçuk G B, beş G B. Ben bunu tekrar o fiyattan pazara koyup sattığımda arkadaşlar buradan totalde dokuz K gibi bir karımız var.
Kanka kullanıyordun niye verdin? Arkadaşlar dediğim gibi e, elde zaten E S var. Şu an bunu da kullanabiliriz. Herhangi bir problem yok. Ve Gunner'da aslında risk aldığımız için pahalıya sattık arkadaşlar. Rün denemesi yaptık ve çok erken istediğimiz ürünler geldiği için çok güzel fiyata gitti. E, kar cebe yakıştırdık, verdik. Zaten benim de Art Sword dokuza geçesim var. Radiant. Hemen bunun hatırına ufak bir upgrade yapalım. Başım ağrıyor. Bilgisayar başında fazla durmayacağım. Şöyle aldık botu hemen. Hemen şanslı yerimize ikiye geçelim arkadaşlar. Arkana çok pahalı. O yüzden şöyle yapacağım. iki tane alacağım. üç tane almayacağım. Doğru on iki bizi üzmedin bayağıdır. Gene üzmezsin inşallah ya. Ya aslında artı altıyı da alıp bunun sonuna eklemek çok mantıklı da. Neyse. Neyse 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 neyse. Şöyle beş tane alsak artı altı oluyor. Artı dörde arkana satacağım arkadaşlar. İnşallah yanmaz. Çünkü çok fazla yanmıştı. Ben bir ara bir video çekeyim demiştim. İlk geldiğinde üç tanesini arka arkaya artı dörtte yakmıştım. İnşallah öyle bir pozisyonla karşılaşmayız. Şöyle artı üç. Şöyle artı dörde attık. Tamam. Şöyle artı beş. Son upgrade'imiz arkadaşlar. Artı altının gelmesi lazım. Hadi şöyle olsun bari. Hadi oğlum üzme bizi. beş, dört, üç, iki, bir. Attık abi. Bakalım şansımıza. Geçti, süper. Muazzamsın abi. Totalde yetmiş, yüz yetmiş M falan harcadık. Şu an takribi değeri dört G B'ye rahat gider arkadaşlar. Süper oldu. yüz yetmiş desek iki yüz otuz M kar bıraktı. Bugün farm atamayacağım. Başım ağrıyor. Gece ağrısı geçerse gelir farm atarım. Farm parasını buradan çıkarttık. Bu ağrılar radyatlardan efsane şanslı gitmiyoruz mu ya? Daha parça yakmadık herhalde. Bastığımız geçiyor. Bastığımız geçiyor. Retail trade atıyoruz. Şöyle kafalı kendisine veriyorum. dört yüz kırk M'den. Parasını toparlamış gelmiş. Şöyle versin bizim dört yüz kırk M paramızı. Ona bir de söyleyeceğim. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güzel fiyata gitti. Bugün farm yok. En son bankamızda on G B kalmıştı. Saat şöyle beş buçuk çalış, pardon altı çalışıyoruz. O ara bir rahat durmadım ben. Envanter açalım şöyle bankayı. on G B'miz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli üç M paramız var. Ama üzerimizde az önce gördüğünüz gibi Blue Dragon Ring var arkadaşlar. sekiz tane on x'ten Blue Dragon Ring'i şurada almışız. altıncıda mı yedincide mi ne almışız? altıncıda almışız bu arada. Güzel oldu. Güzel katladık ama devamı da var tabii ki. Bu alt on G B'nin gerisi nereye gitti? Nereye gitti? Nerede lan bu on G B'nin gerisi? Burada arkadaşlar. Artı altı Radiant set bastık. Zaten iki parça bizde vardı. Hangileri vardı? Donlukla bot mu vardı? Öyle bir şey vardı. Diğer üç parçayı da o on G B'nin içinde bastık. Yani efsane bir upgrade'ti. E, bütün bölüm upgrade olmasın diye açıkçası kafama göre bastım. Radiant'ın tanesi dört yüz elli arkadaşlar. dört, sekiz, on iki, on üç buçuk G B.
on üç buçuk G B gibi bir karımız var. Şaka gibi. on G B'miz oldu, yirmi üç G B. Bu aralar upgrade'e aşırı şanslıyım. Abartmadan emin adımlarla gidiyoruz. Demek ki böyle yapınca kazanılıyor abi. Oyunda veriyor, Allah var hani. Upgrade yapmayı biliyoruz falan filan değil. Oyun bu aralar veriyor. Verdikçe de veriyor. Çok güzel oldu ya. Şu an Arch Sword dokuz alabiliyoruz. Ben araştırmalara başlayacağım. Gerekiyorsa rünsüz alacağız. Rününü kendimiz deneyeceğiz arkadaşlar. Biraz pahalı olacak ama yapacak bir şey yok. Gayet tatlı oldu. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi, e, bizim Rogue Radiant yedimiz yok. Radiant arkadaşım bir tanesi çekmiş. on beş G B'den. Ama keşke çekmeseymiş. Neden diyeceksiniz? Bana yazdı. <laughs> Kanka yanlışlıkla çektim yazdı. Şimdi arkadaşlar parasını geri vereceğiz. Gördüğünüz gibi burada, e, Exalted Earthshaker'ımız satılmış. Believer Ring'imiz satılmış ve arkadaş yanlışlıkla Radiant'ı çe-, e, çekmiş. Şunları bir alalım üzerimize. on dört elli beş bir iki üç bir iki üç. Kendisi şey yazmış. Kanka Nick Godless teşekkür ederim. Hakkındır kanka. Bir G B eksik ver demiş de. Gerek yok. Zaten çocuktan vergi kesti. Kanka kesinti vergi. Şöyle bakalım. O verirse, tamam ben verdim, insanlığımı yaptım. O geri verirse arkadaşlar şey yapalım. Tamam, bununla upgrade yapalım. Bu G B bir G B ile arkadaşın yerine upgrade yapalım arkadaşlar. İstediğim rengi buldum. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. İlk önce, e, bu karakter artık bizim yan karakterimiz. Ya şuraya ben acıyorum. Ben buraya relik almama sebebim de buydu. Hazır yirmi level relikler arkadaşlar çok ucuz. on bin liraya bir karakter alacağız şimdi. Fiyatları da açık açık söylüyorum piyasaya hakim olun diye. E, karakter ucuza geliyor bana. Normal ederi on iki, on üç o banta eder yani. Ama iyi fiyata bulduk. Arkadaşım basacak. İçinde N F T'si de dahil. Arkadaşın eline geçecek. sekiz bin dokuz yüz lira falan filan geçecek. Ama biz on bin lira, bize on bin liraya mal olmuş olacak. Ben bu karakterde bir şey bırakmayacağım. Bu karakteri arkama D B Priest olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Çok güzel planlarım var. Atıyoruz. Şimdi bu arkadaştan bir parça şey alacağız. Radiant alacağız şöyle üç G B'ye. Alalım bakalım. üç G B. Hayırlı uğurlu olsun. Neden aldım? Çok ucuz arkadaşlar üç G B. Hani alınabilecek bir rakam. Satamazsak basarız. Şimdi ben basmak için aldım aslında ama şu an hiç günümde değilim. Şu an basmayacağım. Göğüslük zaten elimde yedi var. En azından o göğüslük yedi satılana kadar, e, arkadaş yanlışla çekti biliyorsunuz, geri aldık. O yedi göğüslük satılana kadar pazara dursun. Daha sonrasında olmadı basarız o satılırsa. Şöyle N F T'mizi açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Regalia ve, e, otokutu varmış. İkinci ayın beşine kadar Regalia. Nereden baksan daha yirmi yirmi beş günü var. Süper. Otolotu da, e, ikinci ayın başına kadar. Bu da daha güzel. on bir günü var. Gayet tatlı. Bunlar tekrar şu an almamıza gerek yok. Biz sadece şu eşya için bu karaktere on bin lira verdik ki zaten biliyorsunuz pus eşyasının, e, fiyatları arttığı için N F T yani karakter basma scroll'u zaten oldu bin küsür lira.
O yüzden şu an seksen beş bir Priest aldığınızda dört beş bin liradan aşağı bulamıyorsunuz. Şu eşyaya beş bin lira vermiş olduk. Eşyanın verdiği özelliklere bakın arkadaşlar. Muazzam. Bak on iki S T R ayrı veriyor, tamam mı? yüz elli H P veriyor. on iki int bonus veriyor. Bu da mananızı yükseltiyor. Ekstradan yüzde iki A P bonus, yani psikal veriyor. Elinizdeki silahdan yüzde iki psikal geliyor, A P'niz artıyor ya. Onun gibi yüzde iki A P bonus veriyor. Üstüne yüzde üç de bütün moblara karşı hasar veriyor. Şöyle her şeyi üzerime aldım arkadaşlar. Bu karakter alabileceğim her şeyi üzerime aldım. Ee, almadıklarım zaten diğer Priest'te işe yarıyor. Bizim diğer Priest bayağı şanslıydı biliyorsunuz. Bir de Ayhan'ı deneyelim. Bu arada pazarda hiçbir şey satılmıyor ya. Üf, çok yavaş. İyi ki pazardan çıkmışım. Yemin ederim kafayı yerdim. Şöyle on x alalım. sekiz tane. Bakalım sekiz tane on x bize bir şey atacak mı? Şu arkadaşta varmış direkt sekiz tane alalım. Aa, ben bunu almayacaktım ya. Ya. Ah, ah, yirmi gün boşa gitti. Abi bunu almayacaktım ben ya. Nasıl unuttum ya? Neyse, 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 neyse. Zarar bir. Hadi bakalım. Bizim hop dedik Ayhan'ın şansı nasıl hep beraber görelim şöyle. Bir de Radiant deneyeceğim bundan sonra. Hadi oğlum hop dedik Ayhan. Hadi oğlum. Abi Ayhan'da şans sıfır galiba. Aa, unique. Bu da son zamanlarda para yapıyordu. Bir bakalım. Aynen kırk dört M. Hemen şu kardeşime vereyim. dört tane al kardeşim. Nereye gitti benim param? Lan ne dört oğlum? Bende bir tane var lan. Nasıl satıyorduk? Şöyle. Bende bir tane var kanka. Abi ben Regali'yi niye aldım ya? Tekrar deneyelim. Gerisini kıralım bakalım. Ayhan. Hazır mısın Ayhan? Ayhan. Ben hazırım da Ayhan. Sen çok kötüymüşsün be oğlum. Bak yan karaktere gireyim direkt bir drop alırım ha. Ayhan. İki tane kaldı Ayhan. Abi Ayhan şansı kötü. Bu çarı bize satan arkadaş. Abi hiç mi kumar oynamadın ya? Çarın hiç şansını denmedin mi? Şöyle yapacağız. seksen altıdan bunu aldık. Unique Scroll. Ulan bu çarın şansını zor- zorlayacağım ve bu çarın şansını kıracağım arkadaşlar. Şu iki bile seni kurtarmıyor mu kanka? Şöyle hemen artı iki. Tamam mı? Artı üç. Evet. Artı üç. Şöyle artı dört. Artı beşe geçerse arkana devam edeceğiz. Yandı. Şimdi göğüs satacağız arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Ama eksiğim var. Bir saniye. Sen de şöyle, sen de şöyle, sen de şöyle geç.
Sana bir hiç üşenmeden elden para vereceğim. Hadi bakalım. Bu çarın şansını görelim. Hadi bakalım. Artı yedi Rogue Radiant göğüslü alabileceğiz mi? Hmm, alırız büyük ihtimal ya. O kadar da şanssız bir karakter değildir. Deniyorum arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir. Ver lan. Hadi bakalım oğlum. Abi ben bu karakterle bir şey denemem. Bu karakter hmm, çok kötü. Acayip kötü. Sinir oldum. Abi vallahi sinir oldum ya. Al şunu da. İşte beni batıran şey bu mu yoksa? Allah, duramıyorum şu an. Abi Çar'ın şansı acayip kötü. Aa, para da kalmamış. Neyse üstümde varmış, tamam. Sıkıntı yok. Aa, unik. Abi çok kötü değil mi Çar'ın şansı? Ama bir daha deneyeceğim. Niye deneyeceğim bilmiyorum ama deniyorum şu an. Kafayı yemişiz biz. Hadi oğlum. Çat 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 çat. Çat çat çat. Şunu ver bari. Şunu ver bari. beş, dört, üç, iki, bir. Attım abi. Of. Son anda, son anda, son anda, son anda, son anda. Upgrade'e başlamadan önce üzerimizde üç yüz elli M varmış. üç yüz kırk M üzerimize var zaten. Ekstradan göğüslü üç G B'den almıştık. Ekstradan botu da kendimiz bastık ama dört G B'den satmayı planlıyorduk. O yüzden dört yüz M yazdığımızda on G B kırk M'e bu eşya bize mal oldu. Aşağısına verirsek zarar, üstüne verirsek iki parçayı pazardan seride sattık diye sevinebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. on buçuğa verirsek kafi aslında. Ama şöyle bakalım pazarda ne kadar. Rogue Radiant Bot. Bakalım şöyle. Bakamıyorum. Yanlış yere gidiyorum çünkü. Şurada bizim göğüslüğümüz var. Musa Rüzgar. Ee, on iki dokuz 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 koymuşlar. Bu da ne demek oluyor? Biz bunu on iki G B'den satsak seriden on bire de kafiyim ben ya. on birden vereyim, üstüne altmış hem kar etmiş olayım. Mantıklı, on bire gitse kafi benim için. Fazlasını beklemiyorum. Şöyle hop dedik, Ayhan'ın da bütün pusularını çektik. H P'lerini bastık. Bu da farma hazır şu an. E S sekiz var üzerimizde, Exalted. Güzel bir eşya, kötü bir eşya değil. Birazdan A P'yi göreceksiniz zaten. Gunner sekizde kaç A P'miz vardı? Ee, üç bin sekiz yüz yetmiş mi? üç bin sekiz yüz elli mi? Öyle bir şey vardı. Arkadaşlar bunu da üç bin sekiz yüz beş A P'miz var. Yani arada herhangi bir A P oynaması olmuyor. Ekstradan yüzde üç moblara fazla vuruyoruz Relic sayesinde. Yani daha seri keseceğimizi söyleyebiliriz.
Şimdi Wix'leri satacağız. Hemen bir teklif geldi aldığım fiyattan. Abi hiç acımadan geri vereceğim. Bunu da yirmi beşe mi aldım? Arkadaş artı beş yapmışsa tamammış. Dedik, ben dedim artı beş satılmaz kanka. Al dedi yirmi beş M'den maliyetim zaten dedi. Bir basalım bakalım geçerse e, duracağız. Geçmese diğerini yediye atacağız arkadaşlar. Bizim de vardı bir tane biliyorsunuz tekte geçirmiştik. Attık bunu. Bu geçerse duracağız. Güzel. Tamam durdu. yirmi beş aldık. yüz yirmi beş ederi. Bakalım şöyle pazara. yüz yirmi yüz yirmi beş civarı. Neydi bunun adı? Ee, Siyah King'ti. Bakalım şöyle. Siyah King'lerin artı altıların fiyatını. yüz yirmi beş ama arkadaşlar. Bir de yirmi beşe geldi. Bir G B gibi kar bıraktık. Gayet tatlı oldu. Tamam. Bir tane Epic, dört tane Skill Book. Üstüne on G B para verecek arkadaşlar. Hemen trade kabul edelim. Hayırlı olsun. Sonuna gelelim. Bir sonraki videoda artık tamamıyla farm'a geçiyoruz. Bu arada Epic S C geldi. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle info vereyim. Evet. Kasıyoruz arkadaşlar Undead King'lerde. Undead King'in benim için özel bir yeri var. Çünkü az mob atıyor. Zor kesiliyor. Bu yüzden sürekli K S ve slot darlaması gelmiyor. Genelde boş oluyor. İki karakterle dönüyor rahatlıkla Row ile. Normalde Row ile dönmüyorum. dört ooo ulan nasıl? Lan ne kötü bir adamım lan. Aa, vallahi billahi var ya. Bundan sonraki videolar efsane olacak. A F K Row ile attığımız farmlar olacak. Üstüne D V'de attığımız farmlar, etkinlikler ve upgrade'ler arkadaşlar. Bol bol abartmadan upgrade yapacağız. Günlük ne kadar kastık? seksen bir G B mi? Onu riske atacağız arkadaşlar. Kendi karakterimizdeki eşyaları veyahut da hazır sermayemizi riske atmayacağız. O gün farmdan ne geldiyse onu riske göz alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.